Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli takipçilerimiz, sizlere Kur'an dersleri vermeye devam ediyoruz. Evet, Kur'an derslerimizin vakif işaretleriyle sizleri nasıl okunur, nasıl nerede durulur onu sizlerle paylaşacağız. Ve Yasin suresi, Mütaffifin suresi, Kıyamet suresi, Kahif suresi hangi sayfadadır sizleri onlarla paylaşalım. Yasin suresi 52. ayette, Mütaffifin suresi 14. ayette, Kıyamet suresi 27. ayette, Kahif suresi ise 1 ve 2. ayettedir. Evet. Vakif kaif, vakif ve vakif işaretleri nelerdir? Vakif, Kur'an-ı Kerim okurken herhangi bir kelime sonunda durup nefes almak, sonra okumaya devam etmektir. Vakif demek. Vakif işaretleri ayetlerin sonunda veya ortasındaki kelimeler üzerine konulan durak işaretleridir. Bu işaretlerin her birinin ifade ettiği bir anlam vardır. Vakif işaretlerine seceved de denilir. Şimdi kısaca bu işaretleri ve ne anlama geldiklerini açıklayalım. Mesela mim, mim lazım. Vakif durmak gerekir. Mim lazım, vakif durmak gerekir. Durulmadığında anlam bozulabilir. Mim lazım, vakif durmak gerekir. T mutlak vakif demektir. Mutlak vakif durmak için şartlar uygundur. Mana yönünden birbirinden bağımsız olan yerlerde bulunur. Mesela cim, cim gibi caiz vakiftir. Cim durulabilir veya geçilebilir. Durulması daha uygundur. Cim durulması daha uygundur. Z harfi ise Z, keskin Z, mücevvez vakiftir. Yani durulabilir veya geçilebilir. Geçilmesi daha uygundur. Z deyip geçilmesi daha uygundur. Sat harfi ise Murahhas vakiftir. Nefes yetmezse durulabilir. Mesela sad denildiği zaman vakif, murahhas vakif nefes yetmezse durulabilir. Normalde geçmek daha uygundur. Lam elif harfi ise la vakfi. Lam elif. Mana yönünden birbirine bağlı olan yerlerde bulunur. Lam elif. Durmak uygun değildir. Durulduğunda geriden alınarak devam edilir. Ayet sonunda ise geriden alıp devam etmeye gerek yoktur. Ayet sonuna geliyorsa geriden durup devam etmeye gerek yoktur. Evet. Kaf harfi ise ayetin anlamının açık olmasına katkı sağlayacağı için durmak daha uygundur. Kaf harfi. Durulabilir veya geçilebilir. Geçmek daha uygundur. Ayın harfi ise ayetlerin sonlarında ayın harfi ise ayetlerin sonlarında bulunur. Bir konunun bittiğine ve olduğu yerde rüküye gitmek daha uygundur. Kef harfi ise kendisinden önceki durak işaretleriyle aynı hükmü taşır. Kef harfi. Muaneke vakiftir. Muaneke vakit ne demek? Birbirine yakın yerlerde iki ayrı yere konulan ikincisini de durulursa birincisinden durulmaz ve iki işaret farklı ayetlerde de olursa hüküm düşer. Yani kef harfi kendisinden önceki durak işaretleriyle aynı hükme taşır. Muaneke vakıf olur. Birbirine yakın yerlerde iki ayrı yere konulan üçer noktalardan ibarettir. Birincisinde durulması, ikincisinde durulmaz. Birincisinde durulması lazım, ikincisinde durulmaz. İkincisinde de durulursa birincisinde durulmaz. Bu iki işaret farklı yerlerde olursa hüküm düşer. Evet, bugün sizlere Yasin Mütafin Kıyam Suresi, Kahfi Suresi hangi sayfalardadır onu söyledik.
Vakıf ve vakıf işaretleri nasıl okunur, nerelerde durulur onu sizlerle paylaştık. İkinci bir derste görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun.